Merhaba arkadaşlar. Bugün videonun başına sonuyla başlamak istedim. Çünkü anlatacağımı söyledim. Bu benim bu Ramazan'da yaptığım sayısız güllaçlardan biri. Bu kez üzerine vişne kompostosu koydum. <laughs> Evet, e, bugün bunu yaptım. Şöyle anlatayım. Benim kızım İngiltere'de yaşıyor. üç haftalığına misafirimizdi. Yarın sabah onu yolcu edeceğiz. O sütü ve sütlü tatlıları çok seviyor. Hatta böyle güllaçlar aldım. Kendisi de evde yapsın diye. O çok sevdiği için ben sürekli yaptım. Evet arkadaşlar, bu benim e, videolarımda var. Pamuk kek diye geçer. Bu sekiz kaşık unla yaptığım e, çok sade. Telefon çalıyor. Bir saniye lütfen. Evet. E, sekiz kaşık unla yaptığım pamuk kek. Arkadaşlar bunun içine ne isterseniz koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu sekiz kaşık e, kekin içerisine, yani pamuk kekin içerisine sadece evvelsi gün e, denemek için bir bardak e, tahin ve ceviz koydum sadece. Ve gördüğünüz o sekiz kaşıklık kek, pamuk kek bu hale geldi. Ben bunu e, supangile ile yapıyorum, profiterolle yapıyorum. Yani aklınıza ne gelirse portakal suyuyla yapabilirsiniz. O pamuk kekin tarifini alın, ölçülerini ki yarım bardak e, sıvı yağ, yarım bardak süt, bir bardak şeker, üç yumurta. Yani o kadar da kolay bir tarif ki beş dakika bile sürmüyor yapması arkadaşlar. Daha fırın ısınmadan kekiniz hazır oluyor. Ve yirmi beş dakikada kek hazır. Evet, şimdi bunu söylediğim gibi sevgilime yaptım. Benim minik sevgilim Mirsan, e, kekin içerisinde hiçbir şey olmayacak. Yani onu yerken ağzına bir şey gelmeyecek. O çok seviyor, dayısı da öyle seviyor. Ama ben bu keki yaptım. Yani bunu yaptığımda da çocuklarımın hepsi yiyor, bayılıyorlar. Fakat bunu yaptım. As Aslı. Ee, karamel seni geberteceğim karamel. Ee, evvelsi gün yaptım. Üç tane kızım var benim ve torunlar var.
Kızlar, anne bunun tarifini koy. Anne bunun tarifini koy. Torunlar, anneanne lütfen bunun tarifini ver. YouTube'a koy. Sırf inanın onların hatırı için bugün ben e, bu çekimleri yaptım. E, evet, o kadar ki muhteşem bir kek oluyor bu. Bir bardak tahin, e, arzunuza göre yarım bardak, bir bardak ne kadar ceviz koyarsanız. Yani anlatacağım şu ki çok basit malzemelerle muhteşem tatlılar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün kızım için çalıştım. Çünkü onu yarın sabah hayırlısıyla kendi evine İngiltere'ye yolcu edeceğim. Bu Mirsa'nın, kızımın küçük oğlunun, Mirsa'nın, bu Aslı'nın, bu da Aslı'nın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi artık nasıl yaptığıma, neler koyduğuma geçebiliriz. Arkadaşlar, tatlı gününe hoş geldiniz. Bugün öncelikle bir güllaç yapacağım. Onun için şöyle iki su bardağı şeker ve iki litre süt boşaltıyorum. Evet, iki litre sütün içerisine biraz vanilya ekliyorum ve parmağımı yakmayacak düzeye gelinceye dek ısıtıyorum. İçine ve üzerine koymak için ceviz, fındık ve badem çekiyorum arkadaşlar. Onu da o şekilde kullanacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle altına şöyle bir iki kepçe süt gezdiriyorum. Hemen arkasından güllaç koyuyorum ve tekrar üzerine sütünü gezdiriyorum. İkinci katını koyuyorum. Tekrar süt. Süt sevenler için muhteşem bir tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar benim e, bu güllaçta üç yüz gramlık bu on iki tane, on iki yaprak güllaç var. Altısını alta serdim. Diğer altısını da üzerine koyacağım. Evet. Şöyle bol bol gezdiriyoruz.
Çok ince çekmedim, biraz dişe gelsin. Evet, tekrar üzerine alıyoruz ve yine sütünü gezdiriyoruz. Özellikle şu köşelere dikkat edelim. Onları bastıralım. Sütü oradan verelim. Öncelikle, sonra ortaya. Ve bu şekilde hepsi bitinceye dek devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki litre sütü komple boşalttım. Bir saat kadar böyle dışarıda kalacak. Ondan sonra bayağı bir çekmiş olacak. Dilimleyip dolaba alacağım. Dilimleyip süsleyip dolaba alacağım. Evet arkadaşlar, tatlı gününe devam ediyoruz. Bunun için üç yumurta, bir su bardağı şeker ve vanilya ekleyip bunu krema, krema kıvamına gelinceye dek güzelce bir çırpacağım. Çırptığım yumurtanın içerisine şöyle bir su bardağı e, tahin ekliyorum. Evet, hemen arkasına şöyle yarım su bardağı sıvı yağım var. Tahin kavanozunun içine döktüm ve güzelce bir kavanozu da sıyırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle yarım kase doğramış olduğum cevizim var. Cevizi de ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Arkadaşlar, yarım su bardağı sütü de ekliyorum. Öyle karıştırıyorum. Aynı bardağın içerisine koydum. Arkadaşlar, bunun içerisine sadece sekiz yemek kaşığı un ve bir kabartma tozu ekleyeceğim.
Daha yapacağım arkadaşlar. Evet, kabartma tozunu da ekliyorum. Fırın yüz seksen derecede ısınıyor. Ee, ilk önce bunu, bu keki pişireceğim. Arkasından hemen diğer kekimi yapacağım. Sonra da bunları size oturup anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalıbımı sıvı yağla güzelce bir yağlıyorum. Her tarafını yağlıyorum. Evet. Yağladığım kalıba harcımı alıyorum. Fırınım ısındı. Hemen bunu fırına atacağım ve aynı kapta, karıştırma kabında diğer kekimi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu hemen fırına atıyorum. yirmi beş dakika pişme süresi ve hemen ikinci kekime geçiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar üç yumurta, bir su bardağı şeker ve yine vanilya. Elimde bu var, toz kullanmıyorum. Bu da çok güzel, yurt dışından geldi bana. Evet, şimdi bunları güzelce bir çırpıyorum. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ. Evet arkadaşlar, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ilave ettim ve tekrar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yine buna da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz yemek kaşığı un, bir kabartma tozu ilave ediyorum. Bu kadar az malzemeyle, bu kadar basit bir kekin muhteşem olduğunu yapmadan maalesef göremeyeceksiniz. Şimdi bunu tekrar karıştırıyorum. Evet, bu kez bu kekimi, bu kalıbımı kullanacağım, kek kalıbımı. Birkaç kez yaptım. Sevgilime, minik sevgilime normal kek kalıplarında yapıyordum. Ama bu sefer Kalbimle yapıyorum. Benim minik sevgilim var. Biliyorsunuz onunla bir video da çekmiştim. İzlemeyen arkadaşlar izlesinler. Benim minicik bir sevgilim var. otuz bir Temmuz'da on iki yaşını dolduracak. Onun en sevdiği kek bu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da böyle güzelce yağladıktan sonra harcımı hemen içine alıyorum. Her arasını güzelce bir yağladık. Yağ fazla olabilir dibinde. Çok fazla olursa süzün. Ee, yoksa kenarlarının kızarmasını sağlar. Kenarlarını kıtır sevenler varsa o daha güzel olur. Evet arkadaşlar, harcımızı şöyle boşaltalım. Önce annesinin keki pişiyor. Hemen arkasından da benim Mirsan'ımın keki pişecek. Evet arkadaşlar, tahinli, cevizli kekimi fırından aldım. Şimdi hemen yirmi beş dakika pişirmek üzere sade kekimi fırına atıyorum. Evet, şimdi artık güllaçımı dilimleyip öyle fırın, e, dolaba koymam gerekiyor. Çünkü bir an önce soğuması gerekiyor. Şöyle dilimleyelim. Evet arkadaşlar, dilimlemiş olduğum güllacın üzerine şimdi yine o çekmiş olduğum karışımdan ekliyorum. Evet, bu kez üzerine komposto vişne de koyuyorum arkadaşlar. Şöyle tam ortasına bir tane koyalım. Bu seferki değişik olsun. Bu Ramazan'da gerçekten çok yaptım. Defalarca yaptım. Özellikle benim İngiltere'den gelen kızım çok seviyor. Çünkü o sütü çok seviyor. Bu da tam onun damak tadına göre oldu. Benim oğlum da çok sevdi.
Evet ve ben de çok sık bir şekilde yaptım arkadaşlar. Bu sefer sonuncusunu yapıyorum. Çünkü kızımı yarın sabah uğurluyorum. Allah nasip ederse kendi evine gidecek. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde şöyle süsledikten sonra buzdolabına alıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir görüntü oldu. on numara. Kekim burada soğuyor. Diğer kekim pişiyor. Evet arkadaşlar, ikinci kekim de çıktı. O da güzelce bir soğusun. Ondan sonra ikisini de çevireceğim.